Aa, Eda TikTok'a
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber fart attak oynuyoruz. Kuzenim yok, evet biliyorum. <laughs> Double key. <laughs> Selamun aleyküm. Aha burada. Lan ne yapıyorsun lan? Lan uçuyorum lan. Dev gibi adamı yıktın ya. Pop mine.
Birinin eleneceği bir yarışma.
Double key.
Bu tarafa ve bu tarafa bir halat vereceğiz.
<laughs> Begedim.
Biri gelene kadar birbirinizi çekeceğiz.
Pat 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 pat. Aa! Yapmayın bir, yapmaz mısınız?
Gelene kadar bekleyelim.
Ha o neydi? O neydi? Ne oluyor bana? <gasps> Yarım.
Birbirimizi elemeyelim. Veriyor musun bana? Güveniyorum. Tamam. Dost oluyoruz, takım oluyoruz. Tamam.
Kule yapacağım.
Sana bu sefer güveniyorum.
Tamam. Gel. Gel.
<laughs>
Like a girl.
Kule yaptım. Yapma, kule yaptım. Bak osuruyorum görüyorsun. <laughs>
Yapma. Hocam beni komple alıyor.
Bak bir de yolu buraya. <laughs> Basarsan olacağı buydu kardeş. <laughs> Adam uçtu, havaya uçtu.
Tabii ki.
Ama ne yapmışsınız?
Kilolar değil bedenler de arkadaşlar. kırk beş kilo olduğum için elendim. Kiloyla ne alaka?
Hani senin arkandaki
Peki bir şey sormak
<laughs>
Benim arkamdalar.
Bir şey sormak istiyorum o zaman. Twitch mi daha güçlü, TikTok mu?
Aferin kardeşim.
Soruyorum.
Oha double kill. Aha double zıplama. Yapma bak.
Bir anda uçtu.
Abi git.
Buradan E D F
Osturdum ama.
E D M F C. Eda
Osturuk. Ben de uçuyorum. Wee.
Arkadaşlar TikTok'a da giriyorum bu arada, bakmayın böyle noktalara.
Wee.
Eğlenceliydi.
Uçtum az bir şey ama tam yok olduğunda geldiği için bana etki fazla etmedi.
Öpüyorum onu buradan.
Maç yazıyor. Maç.
Kazanmıştım. Bunu da bir başkası kazansın istedim. O yüzden sadece.
Dur chat'i açayım da.
Eda sen ne diyeceksin?
Cemre bana kilolu dedi arkadaşlar.
<laughs>
Çekmeye çalıştım ama
Lan kendi, kendi pohumdan, kendi pohumdan düştüm ya.
Yapacaklar. Twitch TikTok çekiyor falan diye böyle. Twitch'in arkana mı aldın sen şimdi?
Evet.
Double key.
Milka özel harekat.
Ya ne yapıyorsun ya?
Evet arkadaşlar, şimdi bir matematik işlemi yapacağız. Cemre'ye çok güzel bir ödül geliyor. Birini eleyebilecek bir ödül. Üç haneli bir sayı söyle.
dört yüz altmış sekiz.
dört yüz altmış sekiz, üç haneli bir sayı
Selam arkadaşlar yazıyor da ben de gözükmediğinden ama ben anlayabiliyorum. Ama beni de öldürmezseniz sevinirim. Aa. Yok hiçbir şey olmamış.
Çarpı yüz otuz iki.
Wee! <laughs> Ya doğar doğmaz da ölmem ya.
Yok.
altmış bir.
kırk beş
Gerisi kırk. Tamam. Kim en çok yaklaştı?
Hmm.
Kaç? altmış bir
Aa bak.
Artık kimsenin bölmesi yok.
Oh.
Herkes rahatça daire içinde dolaşabilir.
Fantastic.
Birbirini itebilir. Dikkat edin o yüzden.
Kardeşim yapma.
Ödülün kola da su tabancası.
Bu benim po. Aa ne oluyor?
Sıkabilirsin.
Lan abicim ne <laughs> oluyor bana? Ne oldu?
Lütfen bana sıkma.
Ba sektim ben ya.
Yani bunun sıkılmasını istemeyen biri çıksın daireden bence.
Wee.
Ben kendimi savunuyorum.
Aha ar, az bir şey kaldı.
Eğlenmeyecek mi benim sıktığım?
Yo, elenmeyecek. Sen istediğine sıkabilirsin onu.
Ha. E ben nasıl sıkacağım şimdi?
Param artıyor.
Hayır hayır, onu ele.
Bunları yedikçe param artıyor. Round finishing.
Yaptığın ayıp burada.
Ah!
Niye?
Ben çok az video durduruyorum. Glass.
Daireden aldım.
<laughs>
Beni itti. Ya ben dayanamıyorum ya.
Lan arkada kaldım.
Benim şarkım çıkacak ya arkadaşlar. Nasıl eğlenmedi ya?
Aa, üç, iki, bir.
Mert onu sıkıyordu sanırım.
Dur lan beni bekleyin.
Eda'yı atmaya çalıştım. Geldi beni itti. Sonra ben onu çektim. O da eğlenmedi.
Ayaklar içeride kaldı.
Ayakları içeride kaldı, düştü.
Hayır o adam öldürün benim de.
Savaşçı.
Ben gidiyorum ama buradan da söyleyecek son, son bir şeyim var. on dokuz Şubat Ayaz çıkıyor.
Hayır yapma ama ama. Oha. Bir de benim üstüme o şeyi atma.
Yere kaldınız arkadaşlar. Birbirinizi vuracaksınız. İlk kim vurursa o kazanıyor.
Ya ama ben kendim istemeden <laughs> fırlattı. Oldu. Tam üstüme attı.
İki, bir.
Ya bu ki ben kimseye osturmuyorum ki.
Vuruldun. Sen niye atmadın?
Kazansın istedim.
Vay be.
Hayır, dokunmayın bana ya.
<laughs> Şunu saldım. Oha ama oha.
Eda kazandı ya. Çok ilginç bir şekilde.
Pop mine değil ben.
Eda nasıl kazandı ya?
Beni çok hor gördüler. Hepsini aldım.
Select. <laughs>
Tek aldım.
Wee, wee, <laughs> gitti.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eda beni elediği için ödülünü aldı.
Adam gitti. Aa, ne oluyor lan?
Ödüle
Ya bu o benim de.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Lan.
Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenin. Yanında çıkan ve tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz.
O benim.
Buradan da kanala abone olabilirsiniz.
Hi yakaladım. Gel lan buraya.
En azından eşim... Aa!
<gasps> Yiyerim.
Sana ben senin çıkacak bir şey söyleyeyim mi?
Ama ortada.
İş yap.
Lan ne oluyor? <laughs> Tibiki. Ben şunları yiyerek ha, oyunu bitiririm.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben onu mu? Aa ne oluyor bana?
Bölümüne hoş geldiniz.
Ya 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 duymayın ya.
İlk dünyanın acayip sevdiğiniz ve en sevdiğiniz bölümlerimizden biri olan daireden son çıkan kazanıyor.
Ya fantastik.
Ekip var, muhteşem.
Git lan.
Toplandık. İsterseniz ne isterseniz yaparız.
Kafası ters döndü. O, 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 o.
Daha çok istiyorsanız video üç yüz bin
Ben osurdum ben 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 göz. Aa ne oluyor lan, ne oluyor burada, pok mu gözüküyor ki?
elinizde. Hazırsanız kuralları bilmiyorsanız. Kuralları bilmiyorsanız
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
dairemiz var.
Sen bir git bakın.
Yasak daireden çıkan kaybediyor.
Sana gitmen lazım. Kardeşim o dönüyor, gitti dönüyor.
Bir mantığı var.
Hii, öldürdüm.
Bölmeleri var gördüğünüz gibi.
Bir kilo aldım.
Bu bölmelerden her birisine otuz saniye içinde geçmemiz gerekiyor. otuz saniye
on beş saniyenin altında çekmem lazım. Oy.
kazandı. Biz sürdü. D N G ailesini yaşattı.
Gel gel. Gel. Aa!
Sen
Ama havaya saldım.
burası Forever Gamers. Eskiler otlar bilir.
Lan ne oluyor, ne oluyor? <laughs> Bir tek kuzenim yanıma gelmişti. Beni de uçurdu.
Olmadılar.
Geliyorum.
beş, dört, üç, iki, bir, git git. Ben nereden Cevalis olacağım?
Ben buna dokunmak
Görecekler. Bir şey olacaklar. Ben nereden Cevalis'im? Koluma da kuş sıçtı. Bu benim şansım. Evet, şu anda kesinlikle eleniyor şu anda.
<laughs> Ben yaptım.
Öyle bir kuralımız var. Sonraki etaplarda kaçacak ama.
Hayır o benim.
Oğlum hepsinin boyu benden uzun.
Yerim bak.
Bu nasıl geçti? Ben benden kısalara dayılanmıyorum.
Adamlar hiçbir şey anla. Aa, ne oluyor lan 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 ne oldu?
Boyum var. Niye bu uzun?
Ha abi ne yapıyorsunuz ya? Bir beni bir sal beni. Git lan.
Giderim mi?
Sinirimi senden çıkarttım.
Ben yakından
Unstable. Lan ne oluyor? Lan <laughs> yumurtanın arkasına geldim.
Sen yenisin galiba.
Ben yeniyim ya. Beni sonradan aldılar ekibe.
Yarışmanın olması için montları çıkarıp başlayacağım.
Ben osurdum. O hortumu yamulttum. <laughs> Benim osurum o kadar güçlüymüş ki yamulttum hortumu.
Zeki
Dev gibi bir şey oldum, bana ne oluyor? Al!
Oğlum bende hiçbir şey yok.
Saldım ama ben sana. Ee, bana Mevla. Ben Mevlana oldum.
Şimdi derin seviyesi olduğumuz için
<laughs> Vaça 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 geliyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar üşüyorum falan diyorlar. Kısa kolluyorum. Adam üşüyorum diyor. Ya yok bende diyor. Üşüyorum lan, kısa kolluyum lan.
Oturay bir yağları boşuna yapmadı. Bugünler için. Isının.
<laughs> Dur.
İçine girebilir miyim? Hayır hayır hayır.
Suya gireceğim. Bak ben de ben.
N D N G hareketimizi yapıyoruz.
O ne? Bu ne?
Hele hele yalanlara bak. N D N G hareketleri varmış güya.
N D N G hareketleri var. Ya oğlum biraz...
<laughs> Geliyor.
bin lira. Kanka vereyim, alayım mı?
Bin lira mı?
Alayım mı sana?
Üşüyorum ki.
Bende var para, merak etme.
Lan ne oldu? Ne?
Forever Gamers
Double key. Double key. Double.
çok soğuk.
Double.
Ama
Double değil. Atman. Atman değilim ben. Ne oyun ben. <laughs> O nasıl bir şey?
sayı var ama diğer ayağı içeride olduğu için. Sen yenisin ya. Sen yenisin galiba bu.
A B B.
Sen kitapçı okumadın mı ya? <laughs> Daireden son çıkan kitapçığı dağıttım. Okuyun gelin. Bak burada okumuş. He. Hava dedim soğuk. Üç kat giyinmiş. Dört kat. Dört Kat altına bile kıllar var. Aç aç sonuncu katı aç.
Kestik onu.
Aa kılları kestin mi?
Evet, dökülüyor diye Gül yengen kesmedi.
Ha harbi kesmiş. Oha. Göstersene.
La dur oğlum bir
Geliyorum. Aşağı düşeceğim mi? Düştüm.
Amca
Round finish. Aa, üstüme sifon çekildi.
Hadi otur ayağa.
Chat'te neler yazıyorsunuz? X'te falan filan.
Oğlum benim kasları boşuna mı yaptık? Arkadaşlarımız dokunsun diye. Ben de yapacağım.
Arkadaşlar dokusun diye mi yaptın? Yoksa
Hmm, o ses neydi lan?
Bence. <laughs>
Lan abim nasıl osuruyorsunuz?
Evet, eşya tulumundayız.
<laughs>
Herkesin bir ayağı çizgide olacak ve her ekipten bir kişi koşacak.
Hadi. Şunu çok güzel değiştiriyor.
O zaman sen mi ben mi koşayım?
Sen tabii ama.
<laughs> Baturay donuyor var ya şu an. Bir dakika, bir elin eline değsin, ısınalım. Tamam.
Ya bu ne?
Hmm, bam.
Oğlum bu Antarktik incileri mutlu etmek.
Ben nereye geldim?
Anlatın.
Kaç para veriyorsun? Arkadaşlar videonun gelirinin yarısını veriyorum.
Hmm.
Hadi oğlum.
Evet sayıyorum.
Şu an benim iki bin var. Acaba kendime osturma, osturabilir miyim? Aldım iki bin T L'ye kendime ostur. Ha, o kadar param yokmuş benim. Peynir alayım. Ya yapma ama.
Evet, biz çok karlıyız ama amcamdan bakmamız istiyorum.
Ben şunu ostururum.
Ne yaptım?
<laughs>
Bir de
Salaklar.
Aha, ağaç çürümüş mü bu?
Şey bende.
<laughs> Lan ne oldu bana? Ne yaptınız bana?
Ben kendi montumu aldım direkt. Ne aldınız siz?
Kanka biz bunu aldık. Baturay'ın montu bunu aldık. Murat abi.
O amcamın montu. Amcamın montu.
Niye niye?
<laughs>
Verdi ve burnunu sileyim hiç olmazsa.
Ya bak burada. Ha, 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 gel.
Ne?
Eee sen önemli. Ha burada da bir tane var.
Var her taraf mermi dolu. Gri ben arkadaş ya.
Herkesin montu değişti. Bir benimki bende kaldı güzel. Benim için Murat amca aldı. Üzerine kuş sıçmıştı. Haberi yok. Gel gel malzemelerimize bakalım nelerimiz var. Şimdi şöyle bir şey var. Ne bu?
Ara ikimiz de dönüyoruz. Ama tamam.
Oradan mı giriyor?
Oğlum çok iyi değil mi?
Abi bu bak.
Gel gel ortada dur.
Şimdi Cemo. Ama sen osurmuyorsun ki sen.
Ya rakipler
Ama ben mini minnacık bir şey oldum.
Ama bak ittirmek yoktu. Elenmeli, elenebilirsin.
Al topu tamam.
Dur bay bay arkadaşlara yazacağım. Bu videoluktan bu kadar.
Evet Murat amca sen ne aldın?
Ben var ya, bu kimin? Bu ceket kimin? Benim. Bir kötü bir hata yapmış.
Hadi.
Vallahi bırakmasaydım kardeş. Oğlum burada N D R G ailesinin tulumu var. Seni koruyorum kardeşim.
Bu nedir ya? Biraz ısınayım ben sana.
Al hatta otur buraya, sandalyemizi de aldım.
Sence bu göt buna sığabilir mi?
Oo gel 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 burada otur gel.
Bay bay arkadaşlar. Bu videoluktan bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Murat amca sen kanalı açtın sallandın galiba.
Bay bay.
Ne?